Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Trabzon Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisi Mehmet Bulut. Bugün sizlerle kesirlerde, paydası eşit kesirlerde toplama çıkarma yaparken kavram yanılgısına sahip olan bir öğrenciye bu kavram yanılgısına gidermeye yönelik ders yapacağız. Bu dersimiz 3 kısımdan oluşacak. Birinci kısım öğrencinin kavram yanılgısını görmek amaçlı ön bir soruyla başlayacağız. Ondan sonra bu kavram yanılgısını gidermeye yönelik bir çalışma yapacağız. Ve üçüncü bölümde de bu kavram yanılgısı giderilmiş mi olarak bir çalışma kağıdıyla bugün dersimizi tamamlayacağız. Bu dersin kavram yanılgısını gidermeye yönelik ders planımızda kesir modelleriyle öğrenciye soyut olan bu kavramı daha somutlaştırarak anlatmaya çalışacağız. Ve PET uygulamasında da bu somutlaştırma örneğini daha derin bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Evet, şimdi dersimize geçelim. Evet, merhaba Faruk, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi bu ders anlatımında görüntün ve sesin benim dersim için kullanılacaktır. Buna onay veriyor musun?
İzin veriyorum hocam.
Teşekkür ederim. Şimdi o zaman derse geçelim seninle. Ben sana iki tane soru sormak istiyorum.
Tabii.
Ve bu soruları cevaplar mısın?
Tabii hocam. 2 ile 1'i topladım. 3. 4 ile 4'ü topladım. 8. 2'den 1'i çıkardım burada da hocam. 3'te 3'ü çıkardım. 0.
3'ten 3'ü çıkardın 0.
Hocam burada bir hata var sanki ama 1'den 0 çıkmaz ki.
1'den 0 çıkmaz. 1 0'a bölünmez.
Evet, bölünmez.
Neden böyle oldu sence? Bir fikrin var mı?
Yok hocam.
Evet, şimdi seninle şöyle bir materyal kullanalım. Bu bana ne ifade ediyor bu şekil?
Bu şekil bence 4 bölü 1 anlamı, 1 bölü 4 anlamına geliyor hocam.
1 bölü 4 anlamına geliyor.
Evet.
Şöyle yazabiliriz yani. 1 bölü 4. Peki buradaki 4 bize neyi veriyor?
Payda.
Payda bize ne ifade ediyor?
Bir bütünü kaça böldüğümüzü ifade ediyor.
Bir bütünü kaça böldüğümüzü, bir bütünü kaç parçaya böldüğümüzü gösteriyor.
Kaç parçaya? Evet.
Bu bir neyi gösteriyor?
Bir de o bütünden ne kadar aldığımızı gösteriyor.
Bir de bu bütünden ne kadar aldığımızı gösteriyor. Yani ben bir bütünüm varmış. 4'e bölmüşüm. Bu 4 parçadan sadece birini almışım.
Evet.
Peki bunu her bütünde olabilir mi bu? Sence?
Bilmiyorum hocam.
Tamam, şimdi bakalım. Şimdi burada bir pastamız varmış. Değil mi?
Evet.
Bu pastayı kaça bölmüş?
7'ye bölmüş hocam.
Bak 7'ye bölmüş. Şimdi bir tanesini çıkardım, ne oldu?
6 bölü 7.
6 bölü 7. Yani 7 parçaya bölünmüş, 6'sı da alınmış.
6'sını almış. Evet. Burada da 7 parçaya bölünmüş, 5 alınmış.
Evet.
Burada da 7 parçaya bölünmüş, 4 alınmış hocam.
Evet.
Burada 7 parçaya bölünmüş, 3 alınmış. Burada da 7 parçaya bölünüp 2'si alınmış hocam. Burada da 7 parçaya bölünmüş, 1'i alınmış.
Burada da. Peki burada dikkatini çeken bir şey oldu mu? Evet, bütün 7 parçaya bölünmüş.
Evet.
Ama nasıl bir 7 parça bu?
Eşit.
Evet, eşit. Yani bize bir kesirde, verilen bir kesirde payda da yazan ifade neyi gösteriyormuş? Bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığı. Evet, az önce doğru söyledin. Bütünün kaç parçaya ayrıldığı ama bu parçaların eşit olması gerekir, değil mi? O zaman bir kesirde payda bize neyi veriyormuş?
Evet hocam. Bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığını.
O zaman pay neyi veriyormuş? Bu eşit parçalardan kaç tanesinin alındığı. Değil mi? Şimdi sana şöyle bir şey sorsam. Az önce 4'te 1 ve 4'te 2'yi topladık.
Evet.
Ne bulmuştuk?
3 bölü 8 hocam.
3 bölü 8. Şimdi bu bize neyi ifade ediyor?
2 bölü 4 hocam.
2 bölü 4. Yani şu, değil mi?
Evet hocam.
Peki bu yeşil olan bütün bize neyi ifade ediyor?
1 bölü 4.
1 bölü 4. Şimdi ben az önce ne anlattım sana? Dedim ki bu kesirdeki payda dedim bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığını gösteriyor. Şimdi kaç eşit parçaya ayrılmış?
4.
Kaç tanesi alınmış?
2.
Kaç eşit parçaya ayrılmış?
4.
Kaç tanesi alınmış?
Bir tane.
Şimdi biz bunları toplarken toplam kaç eşit parçaya ayrılmış olur?
1, 2, 3, 4, 5, 8.
Toplam 8 parçaya ayrılmış olur diyorsun.
Peki burada sence bize sorulmak istenen bu 4'te 2'nin bize ifade etmek istediği şey bütünün 4 parçaya ayrılması, yani bütünün 4 olduğu mu, yoksa 4'e bölüp sadece 2 parçasının alınması mı sence bize ifade edilen?
Bence 4'e bölünüp ikisinin alınması.
Evet, 4'e bölmüşüm sadece 2 parça. Yani bize işimize yarayan ne? Bu iki parça bize verilen.
Evet.
Peki 4'te 1 de işimize yarayan ne o zaman bizden istenen?
4'e bölüp birini alacağız.
Evet, 4'e bölüp birini alacağım. Bunlar ikisi eşit büyüklükte mi?
Evet.
İkisi eşit bir bütün ve eşit 4 eşit parçaya ayrılmış.
Evet.
Şimdi o zaman ben bunları toplarken ne yapmam gerekiyor?
Hepsini toplamamız mı gerekiyor?
Hepsini toplamamız mı gerekiyor sence?
Ayrı ayrı toplamamız gerekiyor.
Ayrı ayrı, şöyle ayrı ayrı. Bunu 4 eşit parçaya bölüp 2 parçasını almış. Bunu 4 eşit parçaya bölüp bir parçasını almış.
Bir.
Şimdi bize 4'te 2'de verilen şey neydi? 4'e bölüp bu iki parçaydı değil mi?
Evet.
Bu iki parça. 4'te 1'de verilen şey neydi? 4'e bölüp bu bir parça.
Evet.
Evet, benden istenen şey bu bir parçaydı. Benim toplamımda o zaman istenen şey ne?
Toplam 3 tane olacak. 3'ünü alacağız.
Toplamda 3'ünü alacağız. Toplamda 3'ünü aldık. Bu şekilde. O zaman yeni kesrim ne olur benim?
Şu an burada 3 bölü 4 olur hocam.
3 bölü 4 olur. Yani 4'te 3. Ya bizde verilen ne? İki eşit bütün. İkisi de aynı. Birini 4'e böl, iki tanesini al. 4'e böldük. 2 tanesini aldık. Diğerini 4'e böl, bir tanesini al. Bunları topla diyor. Yani 4'e böldüm, 2 tanesini aldım. 4'e böldüm, bir tanesini aldım. 3 tane tamım var benim. Biz bütünümüzü kaç eşit parçaya bölmüştük?
4.
O zaman bu bize neyi ifade ediyor? 4 eşit parçaya bölünmüş bir bütünün 3'ünü almak. O yüzden paydalar ne yapılmıyor toplama yapılırken?
Paydalar toplanmıyor. Aynen yazılıyor.
Sadece paylar toplanıyor. Payların toplamı sonucun pay kısmına yazılır. Paydalar
Aynen yazılır. Eşittir yani.
eşit kalır. Evet. Şimdi bir sorumuz daha vardı. O soru neydi? Buydu değil mi?
Evet.
Şimdi senden bunu model olarak yapmanı istiyorum.
Evet, model olarak bana bunu gösterebilir misin?
Göstereyim hocam.
Mesela 3'te 2'yi bana model olarak göster.
İki ayrı şeyimiz var.
3'te 2.
Bunu 3'te 2 yaptık.
Evet. Şu şekilde.
Bu da 3'te 1 hocam.
Evet. Az önce toplamayı yapmıştık değil mi? Bize ifade ettiği şey neydi? Bütünün kaç eşit parçaya bölündüğü, bu eşit parçalardan kaçının alındığını gösteriyordu. Şimdi 3'te 2 kesrimiz ve 3'te 1 kesrimiz. Bizden hangi işlemi istiyor bu iki kesir için?
Çıkarma işlemini yapacağız.
Çıkarma işlemini yapmamız isteniyor. Şimdi hangisinden hangisini çıkarmamız isteniyor?
Bu büyük olandan küçük olanı çıkarmamız istiyor.
Büyük olan, yani 3'te 2'den 3'te 1'i çıkarmamızı istiyor bizden. Peki burada ifade edilen büyüklük neydi?
2 bölü 3.
Yani 3 eşit parçaya bölündükten sonra ikisini aldım.
İkisini almak. Evet.
Bizden çıkarılmak istenen şey ne?
3 parçadan birini çıkaracağız.
3 eşit parçaya bölünmüş, biri alınmış, bunu çıkaracağız.
Birini. Evet.
Şimdi o zaman ne yapmamız gerekir?
Buradan bir parçayı çıkarmamız gerekir.
Bir parçayı çıkarmamız gerekir. Yani bunun ifade ettiği şey oydu değil mi?
Evet.
Çıkardım. Yeni oluşan kesrimiz nedir?
1 bölü 3.
1 bölü 3. Yani 3'te 3'te 1.
3'te 1.
Böyle ifade edersek daha güzel olur. Evet, şimdi benim sana bir sorum olacak. Ve bu soruyu sen çözene kadar ben hiç sana komut vermeyeceğim veya karışmayacağım. Model kullanarak bu soruyu çözmeni istiyorum senden. Model kullanarak bana bu soruyu nasıl çözüleceğini anlatır mısın?
Tabii hocam. Bize iki kesir verilmiş. Bunun için iki ayrı materyal kullanacağız. 4 eşit parça dediği için ilk olarak bunu alacağım. Diğerinde de aynı şekilde 4 eşit parça dediği için bu materyalleri kullanacağım. İlk kesirimizde demiş 4 parçanın 3'ünü alacağız. Onun için de şunları şuraya koyacağım. Bu ilk kesirimiz. Şimdi ikinci kesirde de 4 eşit parçanın ikisini alacağız demiş. Onu da alalım. Ve kesirimizde de bize ne sormuş soruda? 3 eşit parçadan 2 eşit parçayı çıkarmamızı istemiş. Onun için de 3 eşit parçadan 2 eşit şeyi, 2 parçayı çıkaracağımız için şu iki parçayı çıkaracağız.
Çıkardıktan sonra da sonucumuz bu kağıtta olan şeyi yazacağız. Sonucu.
Ne çıktı sonucumuz?
Sonuçta da dörtte birini alacağız.
Evet.
Sorunun cevabı 4'te 1.
Peki sence kesirleri sadece bu şekilde mi modelleyebiliriz? Yani bu şekilde dikdörtgeni 4 eşit parçaya bölerek mi modelleyebiliriz?
Başka? Bilmiyorum hocam.
O zaman şöyle gösterelim. Şimdi burada ne modellemiş?
Pasta mı bu?
Bu herhangi bir daire değil mi?
Evet.
Herhangi bir daireyi modellemiş. Yani dikdörtgen olma zorunluluğu yok. Burada ne modellemiş?
Bu da dikdörtgen.
Evet, uzun bir dikdörtgen. Az önce biz de buna benzer bir tane dikdörtgen modellemiştik değil mi?
Evet.
Şu şekilde.
Evet, aynısı.
Burada ne modellenmiş?
Bu da dikdörtgen.
Yine dikdörtgen. Peki burada ne modellenmiş?
Su hocam galiba.
Evet, burada da su kesirlerine ayrılmış. Peki burada?
Burada pasta hocam.
Pasta. 6 eşit parçaya bölünmüş. Şu anlık 6'sı da burada. Ama birini ne yaptım ben burada?
Çıkarttık.
6 eşit parçanın birini çıkardım. Payda da herhangi bir değişiklik var mı?
Hayır.
Bak yine çıkarıyorum.
Payda her zaman eşit.
Sadece pay kısmında bir değişiklik oluyor değil mi? Eğer paydayı arttırırsam ne oluyor? Bütünün eşit parçaları ayrılıyor, artıyor.
Artıyor.
Bütün daha fazla eşit parçaya bölünüyor. Şimdi ekleme yapıyorum. Şu an 8 eşit parçaya bölünmüş ama elimde hiç pasta yok değil mi?
Evet.
Bak bir pasta ekledim. 8 parçanın birini ekledim. 8'de 1. 8 parçanın birini daha ekledim. 8'de 2. Ne yapıyor sadece? Değişen ne oluyor?
Pay. Payda her zaman eşit.
Pay kısmı değişiyor. Yani toplama ve çıkarma yaparken payda kısmı ne yapmaz?
Değişmez.
Evet. Peki burada nasıl bir şey yapılmış?
Burada aynı şekilde uzunluğu eşit parçalara bölmüş.
Evet, uzunluğu eşit parçalara bölmüş. Yani biri bir uzunluğunu 8 eşit parçaya bölmüş. Bak bir geri gidiyorum, 8'de 1, 8'de 7 oldu. 8'de 6 oldu. Çıkartırken yine hep pay kısmımız değişiyor. Payda kısmımız ne yapıyor? Sabit kalıyor. Yani kesirde de belirttiğimiz gibi payda bir bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığını, pay kısmı da bu eşit parçalardan kaçının alındığını söylüyor bize.
Peki aralarında işleme sokulurken ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bütün değişmediği için payda aynı kalıyor. Bütünün kaç eşit parçaya?
Evet.
Çünkü bir dörde bölmüşüm, bir tanesini almışım. Birinde de dörde bölmüşüm, iki tanesini almışım. Yani burada şu şekilde bütünleri birleştirmiyoruz, değil mi?
Evet.
Yani yaptığımız ilk hata neydi toplama işleminde? Bu şekilde yapmaktı, değil mi?
Evet hocam.
Öyle yapmıyoruz. Bütün aynı bütün olarak kalıyor. Sadece o parçalar toplanıyor, değil mi?
Evet.
Evet, şimdi birkaç örnek soruyla yani biz bu genellemeyi yapabiliriz, değil mi? Yani genellememiz ne? Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapılırken, paydaları eşit kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapılırken aradaki işlem neyse pay o işleme göre sonuca yazılır. Pay kısmına, sonucun pay kısmına. Payda ne yapılır?
Aynen yazın.
Aynı şekilde sonucun payda kısmına yazılır. Evet Faruk, şimdi çalışmamızı yapalım tekrar. Birkaç soru hazırladım senin için. Bu soruları anlatarak bana çözebilir misin?
Tabii ki hocam. İlk sorumuzda iki ayrı kesirimiz var. Burada ne demiş? 6 eşit parçaya bölüp 4'ünü almış. Burada ikincisinde de aynı şekilde 6 parçaya bölüp 4'ünü almış. Yani 4'ten 4'ü çıkartacağız. 0. Payda da her zaman eşit olduğu için 6'yı direkt yazıyoruz. Yani 6 eşit parçaya bölüp hiçbir şey almamış bu birinci sorumuzda.
Paydamız neden eşit kalıyordu bizim?
Çünkü hocam bütünümüz her zaman eşittir, aynıdır yani. O yüzden payda her zaman eşit kalır. İkinci soruya geçecek olursak bir parçadan birini almış. Yani parçanın tümünü burada almış. Burada da bir parçadan hiçbir şey almamış. Yani direkt aynı şekilde yazıyoruz. Birden 0 çıkarsa 1 zaten. Payda da aynı şekilde yazdığımız için 1 bölü 1. Yani parçanın tümünü almış demektir burada.
Evet.
Burada da iki kesir yine var. 6'ya bölüp 4'ünü almış. İkinci kesirimizde de 6'ya bölüp ikisini almış. Yani toplayacağız. 6 burası. Payda her zaman eşit olduğu için 6'yı aynen yazıyoruz. Burada da aynı şekilde tüm 6 parçanın da tamamını almış hocam burada da.
Yani bütünümüzü 6 parçaya bölmüş, 6 eşit parçaya ve bu 6 eşit parçanın 6'sını da almış.
Evet. 6'sını da almış.
Yani bütünün tamamını almış oluyor.
Evet hocam. Üçüncü, dördüncü soruya geçecek olursak da burada 3 tane kesirimiz var.
Peki sence 3 tane olduğunda 2 tane olduğuyla arasında bir fark olur mu? Bütünler aynı bütün.
Aynen payda eşit kalır hocam.
Payda burada 3 tane değil de 10 tane de olsa payda eşit kalır.
Her zaman payda eşittir. Evet hocam.
Çünkü payda bize bütünün kaç eşit parçaya bölündüğünü veriyordu.
Evet hocam. Burada ne demiş? 7 parçanın birini almış burada.
Sonra ikincisinde de 7 parçanın 4'ünü almış. Burada da 7 parçanın 2 tanesini almış. Bunları toplayacağız. Payda her zaman eşit olduğu için 7'yi yazıyorum. 4, 2 daha 6, 1 daha 7. Yani burada 7 eşit parçanın da 7'sini de aynı şekilde almış demektir. Son soruya geçecek olursak da paydalar yine eşit burada. Yani payda direkt 9 olacak. Bu yüzden de toplayacağız. 9'u 9'a bölüp 7'sini almış. Burada da 9, evet, 9 eşit parçaya bölüp 7 tanesini almış.
9 eşit parça değil mi?
Burada 9 eşit parçaya bölüp 2 tanesini almış. Toplayacağız bu yüzden burayı. 7 artı 2 daha 9 eder. Burada da 9 parçaya bölüp birini çıkarmış. Bu yüzden çıkaracağız. Kaç? 9 eksi 1 8 bölü. Payda her zaman eşit olduğu için 8 bölü 9 hocam.
Evet, doğru. Evet, şimdi seninle son olarak bir dijital platform olan WordWall'dan kesirlerle ilgili bir hazırlanmış olan soruları beraber yapmaya çalışalım ve bugünkü dersimizi bitirelim. Şu şekilde. Senden burada gördüğün sorulara cevap vermeni istiyorum.
Tabii hocam. Bakayım hocam, burada 1, 2, 3, 4, 8 parçaya bölüp 5'ini almış.
Yani 7'de, 8'de,
5 bölü 8, yani 8'de 5'ini almış.
8'de 5. İkinci parça
Burada da 3'te ikisi, 3 eşit parçaya bölüp ikisini almış.
hangi şık oluyor yani? Bakalım. Evet, doğru.
Bakayım hocam hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16 eşit parçaya bölmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 7'sini almış. Yani 16'da 5, 17'de 5. Burada kaç eşit parça var? 1, 2, 3, 4 eşit parçanın ikisini almış.
Biz bunu görmemiştik. Onu geçelim. Şu şekilde. Onu ilerleyen haftalarda zaten öğreneceğiz.
3'te 2. 4 eşit parçaya bölünmüş, 3 alınmış. Yani
Ama bize soruda ne soruyor?
boyanmamıştır demiş. Yani
Görseldeki kesirin ne kadarı boyanmamıştır?
sadece bir tanesi.
Bu kesrimiz neydi? 4'te 1.
4'te 1, evet.
4'te 1'i boyanmamış.
Evet.
Ama boyanmışı sorsaydı,
4'te 3'ü diyecektik.
evet, 3 tanesi boyanmıştır.
Şıkkı 4 kesini vermiştir.
A şıkkı 4'te 2 kesrini vermiş demiş. Doğru mu?
Hayır, yanlış hocam. 4'te 1 vermiş bu.
Hangi kesrim? Evet. B şıkkı.
Şıkkı 3'te 3 kesirini vermiştir demiş. Yanlış. 4'te 3'ünü vermiş. C şıkkı 3'te 1 kesirini vermiştir. Doğru cevap.
Evet. Evet Faruk, sence şu an dersimiz bitti. Sence ders nasıl geçti?
Hocam ben <clears throat> bugünkü ders çok verimliydi bence. Bugün kesirleri tamamen öğrendiğimi düşünüyorum.
Yani kesirlerde nasıl işlem yapılacağımızı gördük.
Evet. Paydası eşit olan kesirlerde nasıl toplama çıkarma yapacağımızı gördük. Bunu öğrendim tamamen.
Bugün öğrendiğin başka bir şey var mı payda ile alakalı?
Payda eşitse paydayı direkt yazıyoruz.
Evet, yani paydayı paydadan çıkartmak, paydayı paydayla toplamak gibi bir durumumuz, bir yaptığımız bir şey var mıymış bizim?
Hayır. Hayır, payda her zaman eşittir.
Payda her zaman eşittir diyemeyiz. İleride daha net göreceğiz. Ama payda diğer paydadan çıkarılıp onunla beraber toplanamaz.
Evet.
Bugünkü dersimde bana eşlik ettiğin için ben sana teşekkür ederim. Benim için de çok güzel bir ders oldu.
Rica ederim hocam.
Yanılgılarımızı giderdiğimizi düşünüyorum.
Ben de çok teşekkür ederim hocam bugünkü derste yardımcı olduğunuz için.
Rica ederim. İyi günler.
Sağ olun.